Hatay Vakıflar Bölge Müdürlüğü, Suriye'nin Afrin bölgesinde bulunan tarihi Ömer Bin Hattab Camii ve Nebi Huri Türbesi'nin restorasyonunu tamamladı. Hatay Vakıflar Bölge Müdürü Ümit Gökhan Çiçek, Ömer Bin Hattab Camii ve Nebi Huri Türbesi'nin yaşanan yoğun çatışmadan dolayı yorgun olduğunu, iki etapta restorasyonu tamamladıklarını belirterek şöyle konuştu.
Hatay Vakıflar Bölge Müdürlüğü de bu anlamda Suriye'de bulunan vakıf eserlerinin korunmasında görevli bir kurumdur. Suriye'de Afrin bölgesinde iki adet yapıyı, tarihi eseri onarıma aldık, korumaya aldık. Bunlardan bir tanesi Şeyh Hadid bölgesinde Ömer Bin Hattab Camii, diğeri de Şerran bölgesinde Nebi Huri Türbesi'ydi. Sahada eserleri gördüğümüzde orada yaşanan yoğun çatışmalar, yıllar süren yoğun çatışmalardan dolayı yorgundu iki yapıda. Fiziksel anlamda, taşıyıcı anlamda büyük bir sıkıntıları vardı. Biz bu sıkıntıları önce iki etapta ele aldık. Birinci olarak yapının taşıyıcı sisteminde yer alan sıkıntıları, taşların arasındaki boşalmış derzleri, harçları tamamlamak suretiyle fiziksel bütünlüğünü sağlamaya yönelikti. İkinci olarak orada bir yaşam sürüyordu. Oradaki bulduğumuz imam evi, gasilhane, WC, dükkan gibi sosyal donatıların ihyası ve oradaki bulunan, orada yaşanan sosyal hayatın devamını sağlamaya yönelik iki etaplı bir çalışma yaptık. Çalışmamızın sonunda gerçekten orada yaşayan halkın çok büyük bir takdiriyle karşılandık. Oraya elektrik, su temini yaptık. Şeyh Hadid bölgemizde 20 metre yakından su aldık. Şerran bölgesinde o kadar yakından su olmadığı için 240 metre derinlikten sondajla su temini yaptık. Şu anda iki eserimizde de elektrik, su mevcut ve Mart ayında açılışı tamamlanacak. Biz de bu yaptığımız çalışmalardan dolayı gurur duyuyoruz. Yurt içinde ve yurt dışında vakıf kültür varlıklarının onarımına büyük bir gayretle devam edeceğiz.
Ay çi dikim ez ona tim dikim xwendikî. Wê murabbaayê ser çavê min.
Dersuwanê bira der dersuwanê.
Ev dakê cuya tarokişi. Te çi nêzik.